Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün özellikle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Çünkü biz bildiğiniz şekilde size bir hafta öncesinden, bakın tam bir hafta öncesinden bir altcoin sepeti verdik. Pardon, 5 gün öncesiymiş hatta, bir haftadan da derken. Ve bu altcoin sepeti arkadaşlar şu an aldığımız yerin %2 %3 altında. Ama mutlu olmamın sebebi şu: gelen veriler bizim şu son 3 videomuzda uyardığımız şekilde devasa bir yükselişin olacağını, yeni bir rally'nin başlayacağını, daha doğrusu rally demeyelim çünkü ben 50.000 dolardan bir düşüş bekliyorum. Daha doğrusu bir düzeltme bekliyorum ama 51.000 dolara, hatta 50.800 lira kadar bir yükselişin olduğunu, yani %16'lık bir yükselişin gelebileceğini söylüyor. Bu sebepten bu videonun başında bu kadar olumlu atıyorum. Onu söyleyeyim. Geçtim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ilk başta haberlerle başlamak istiyorum. Ardından Twitter verileriyle, temel analizlerle devam edeceğiz ve son olarak teknik analiz yapıp videoyu bitireceğiz. İlk başta arkadaşlar şöyle bir verimiz var. Çok olumlu bir veri. Alım satım platformlarındaki, yani borsalardan bahsediyor. Bitcoin miktarı düşmeye devam ediyor diyor. Bu ne demek? Yani arkadaşlar insanlar borsalardan Bitcoin'lerini çekiyor. Buradan bunu anlamamız gerekiyor. Bitcoin'lerini çekiyorsa bu adamlar ne yapacak? Bunu alacak, soğuk cüzdanlarda muhafaza edecek. Yani buradan ne anlamamız gerekiyor? Bitcoin'de yakın bir zamanda, çok kısa bir zamanda, bir hafta demeyeceğim, yani 3-4 günü var bana sorarsanız Bitcoin'in. 3-4 gün içerisinde büyük bir rally geliyor demek oluyor. Maksimumda bir hafta veriyorum ben Bitcoin'e. Çünkü 3-4 gün içerisinde ben Bitcoin'in büyük bir rally yaşayacağını düşünüyorum. Söyleyeyim. Geçtim. İkinci bir verimiz, bildiğiniz şekilde biz sepetimizde bazı coinler aldırdık. Bu aldırdığımız coinlerin muazzam haberleri vardı ve hepsi de muazzam düşüşler yaşamışlardı. Yani biz aslında bedavaya aldık bu coinleri. Bir dakika şuradan gelelim. Ve biz bu coinleri neredeyse bedavaya aldık. Bu coinlerden birisi de Link'ti. Link'e bakarsak Link hakkında bir haber geldi Santiment'ten. Santiment şunu söyledi. Link Chainlink balinaları 1.45 milyar dolarlık Link satın aldı dedi. Bu da arkadaşlar toplam arzın 3.4'üne denk geliyormuş. %3.4'üne, yani büyük bir arz ve devasa bir balina girişi demek oluyor. Bu sebepten ilerleyen günlerde tekrar ediyorum, Bitcoin ile birlikte aynı şekilde Link'te de bir fiyat artışı görebiliriz. Bunu söyleyeyim. Geçtim. Will Clemente'nin verileri var. Will Clemente şundan bahsediyor. Stabil coin oranlarına bakmış ve şunu söylüyor. Stabil coin oranları ne zaman yükselmeye başladıysa fiyat pump yaptı diyor. Şuralarda da grafikleri çizmiş. Aynı şekilde ne zaman azalmaya başladıysa da o zaman fiyat düştü diyor. Şu anda da bakarsak yükseldiğine dikkat çekiyor Will Clemente ve bu sebepten fiyatın yükselebileceğini söylüyor. Geçtim. Lex Moskovski'nin yine çok güzel bir verisi var. Lex Moskovski şundan bahsediyor. Bitcoin transferleri. Bu ne demek?
Bakın özellikle geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz iki haftada demiş, acayip bir Bitcoin transferi olduğunu ve bu değerin 10 milyon doların üzerinde olduğunu söylemiş. Bu en son 65 60 55 bin dolar civarındayken böyle bir transfer görmüşüz. Ve şu an olan transfer o civardaki transferden daha yüksekmiş. Will Clemente de şunu söylüyor. Bu transfer olduktan sonra hani arz tükeniyor. Bir arz sıkıntısı yaşayacağız ve Bitcoin fiyatı da bu arz sıkıntısını hani olumluya çevirerek yüksek bir yükseliş yapacak diyor Lex Moskovski. Lex Moskovski'nin bu da diğer verisi. Bu da arkadaşlar bakarsak yine bir öncekine benzer bir veri. Bakarsak ciddi oranda Bitcoin'le fiyatın arasının açıldığını, yani Bitcoin çıkışıyla fiyatın arasının açıldığının görebiliyoruz. Net bir şekilde görebiliyoruz. Ve bu sebepten arkadaşlar fiyatta gelebilecek devasa yükselişler bana şaşırtıcı gelmiyor. Onu söyleyeyim. Geçtim. Peki teknik analiz bize ne diyor? Şimdi biz aldık. Evet, videonu izledik ve aldık. Ancak şu an aldığımız yerin bakarsak arkadaşlar %10 altındayız hemen hemen. Pardon, %7, %6, yani %7, %6'lık bir zararımız var. Peki bu ne demek? Yani arkadaşlar %7, %6 çok düşük bir zaten miktar bu piyasa için. Ancak teknik analiz anlamında da baktığımız zaman üstümüzden gelen bir direnç var ve bu direnç 44.500 lira tekabül ediyor. 44.500 lira gelmemiz durumunda ben buraya aşağımız ve büyük bir şekilde hızlı bir şekilde 50.800 lira kadar çıkacağımızı düşünüyorum bu civarlara. Bunu 12 Ekim civarında 50.800 lira gelmiş olabiliriz. Altımızdan da zaten EMA 100 desteğimiz geliyor. Bu sebepten arkadaşlar hiç panik yapacak bir şey yok. Çünkü altımızdan EMA 100 desteği yükseliyor. Bu da yetmezmiş gibi altımızdan gelen bir destek hattımız var. Bakarsak ta o korona çöküşünden beridir geliyor. Ve bakarsak şöyle bir yaklaşalım bir dakika. Şurada da destek olarak yine kullanıldı. Alta inmemiz durumunda da yani 39.500'ler maksimum inebileceğimiz yerler, onu söyleyeyim. Pardon 30, evet 39, 38.500'ler maksimum inebileceğimiz yerler. Bu sebepten arkadaşlar hani ben piyasada risk olduğunu düşünmüyorum. Üstümüzdeki direnç de 50.750 lira, 50.800 lira denk geliyor. Ve şurada şimdi bir grafik göstereceğim. Neden hani yükseliş beklediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada 50.800 lira güçlü bir direnç gösteriyor değil mi? Ve buranın dip olabileceğini söylüyor. Bu da yetmezmiş gibi şimdi bir tane daha verimiz var bizim. Ney? Harmonik formasyon. Chipper formasyon diye de ulaşabilirsiniz internete yazarak. Yani şurada hatta isterseniz yazın. Bu formasyon ne der? Şimdi bu formasyon şunu söylüyor bize. Fiyatın 50.600 lira. Bakın 50.600 lira yükselebileceğini söylüyor. Ve 50.600'den bir düşün yaşayacağımızı söylüyor. Bakın daha öncesinde biz 53.000 dolar düşün bildik ve 53.000 dolarda bildiğin şekilde Telegram grubu olarak komple nakite geçtik. Burada komple nakite geçtikten sonra şurada arkadaşlar 43.000 dolar civarından da bir alım yaptık. Yani diplerden ben alım yaptığımızı düşünüyorum. Şu anda da 42.200'lerde. Onu söyleyeyim.
Peki şu an ne bekliyorsun? İşte diyorum ya arkadaşlar, bizim beklediğimiz şey şu: 50.600'lere yükseliş, oradan tekrardan fiyatta bir düşüş. Peki oradan olacak bir düşüş ne taraflara doğru olabilir? Oradan olacak bir düşüş arkadaşlar 46.762'lere kadar olabilir. Bu daha doğrusu düşüş demeyelim, yani yükselişte olabilecek gayet normal bir düzeltme olur. Orada da durmazsak arkadaşlar maksimum ineceğimiz yer 44.500 diyor bize. Buralara çıktıktan sonra onu söyleyeyim, yani şuralara 50.600'lere çıktıktan sonra böyle hareketler olabilir. Ancak dediğim şekilde bunları konuşmak için çok erken. Bunları konuşmak için ilk başta oraya çıkmış olmamız gerekiyor. Bakacağız arkadaşlar, oraya çıkmış olabiliriz. Şunları da şöyle işaretleyelim. Kalsınlar. Şöyle. Hop, bir dakika şöyle. Bir dakika şuradan tutalım. Şu rengini değiştireceğim şunu. Şunu kırmızı yapalım. Daha çok dikkatimizi çeksin. Şunu da yine sarı yapalım. Evet, bu sarı kalsın. Şöyle arkadaşlar dediğim şekilde buradan bir düşüş olabilir. Bunlar şaşırtıcı olmaz bizler için. Ancak dediğim şekilde 50.600'lere Ekim'in 10'u gibi ulaşabileceğimizi düşünüyorum ve büyük bir yükselişe de başlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü dediğim şekilde borsalardan Bitcoin çıkışı devam ediyor. Ve temel verilere bakıyoruz. Will Clemente de dedi bunu. Willy Woo da söyledi. Her şey çok olumlu diyor ikisi de. Yani çok büyük yükselişler olabileceğini söylüyor ikisi de. Gann analizi de yine benzer şeyler söylüyor. Ne diyor? Altımızda bir destek var diyor. Bakarsak yani şuradan gelen bir destek var diyor. Buralarda kullandın diyor. Şu anda da o desteği kullanıyorsun. Buradan sekeceksin diyor. Ya bu kadar olumlu veri varken bana sorarsanız ben buradan alımı asla reddetmem. Aksine alırım. Aynı şekilde logaritmik grafikte bakacağım bir dakika şurada. Şu 4 saat diye bir alacağım. 4 saatlikte yine bir üçgen sıkışması var. Bu sebepten hani diyoruz ya son 5 gün, son 1 hafta diye. Yani benden daha demin videonun girişinde dedim. En kötü dedim bir hafta içinde bir yükseliş bekliyorum. Bunu söylememin sebebi ne şimdi? Buraya gelelim. Bunu söylememin sebebi de şu arkadaşlar. Şunu şöyle bir yeşil yapalım. Bunu söylememin sebebi şu arkadaşlar, bakın altımızdan gelen bir üçgen, daha doğrusu bir üçgen oluşturuyoruz. Altımızdan gelen demeyeceğim. Biz bir üçgen oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu üçgen, bir dakika şöyle düzeltelim. Hop şöyle, evet oldu. Şunun birazcık kalınlığını 3 yapalım. Daha net göreceğiz. Videoda gördüğünüz için birazcık daha kötü görebilirsiniz. Evet oldu. Böyle baktığımız zaman arkadaşlar bir üçgen var. Üstümüzden gelen bir direnç var. Bakın orada da daha demin de bir direnç çizmiştim. O uzun vadeli direncimiz. Bu da kısa vadeli. Bu direnç arkadaşlar 44.000'in üstüne çıkmamızla birlikte aşılıyor. Yani buradan şöyle bir bakalım. %4'lük bir yükseliş bizi yükseltiyor, onu söyleyeyim. Yani üçgeni kırdırtıyor. Üçgeni kırarak da zaten üçgen hedefine bakalım şöyle. Şunu şuradan şöyle klonlayalım. Şöyle baktığımız anda da arkadaşlar yine üçgen hedefimizde 50.600'lere denk geliyor. Onu söyleyeyim. 50.600'lere denk gelen bir üçgen hedefimiz var. Yani sadece bu üçgen bile bizi oralara götürebiliyor. Onu da söyleyeyim. Peki dominans ne olacak? Yani tamam böyle bir yükseliş bekliyoruz peki ama bu yükseliş olursa eğer altcoin'ler ne olacak? Yani biz altcoin aldık genellikle. Evet, bu sepetimiz komple altcoin, onu söyleyeyim. Sepetimizi de göstermekten çekinmiyorum. Hatta aksine gösteriyorum. Yani bunun içerisinden ayrıyetten de bir para da istemiyorum. Tomos, SXP, Cake, Link, ADA. Onu söyleyeyim. Bir de DOT var. Sepetimizde bunlar.
Peki neden altcoin aldık? Şu sebepten. Arkadaşlar bakarsak bir flag oluşuyor. Bakın burada da net bir şekilde çizdim ben bunu. Bakın bu direğimiz. Şurada bakarsak flag'ın kendisi yani yavaş yavaş oluşmaya başladı. Dediğim şekilde dominansta 43.75'lere kadar bir çıkış olabilir. Ancak ben flag'ın eninde sonunda tekrardan %34'lere düşeceğini düşünüyorum. Bunu söylememin sebebi şu. Eninde sonunda Bitcoin hakimiyetini kaybedecek. Çünkü altcoin teknolojileri gelişiyor. Mesela Tomo yani aldığımız coinlerden birisi yeni bir güncelleme yapacak bu 3. çeyreğin sonunda. Zaten bu sebepten almıştık. Hani dediğim şekilde olumlu haberleri var çoğunun. Bu sebepten hani Bitcoin hakimiyetini bana sorarsanız kaybedecek. Ayrıca Bitcoin altına ters işler bildiğiniz şekilde. Şu anda da baktığımız zaman altında bir düşüş görüyoruz. Ben tekrar ediyorum, bakın herkes yükseleceğiz derken ben bunu söylemekten de gurur duyuyorum bu arada. Ta 1856'larda altın videomu izleyebilirsiniz. 1856'larda altının çökeceğini söylemiştim. Altın dediğimde bir ay önceki, 2 ay önceki videomu açın. Oralarda da söylüyordum. Yani 1550-1600 seviyelerine düşeceğiz diye. Uzun zamandır izleyenler de bilir. Şu anda da bakarsak altın çöktü yani. Altın söylediğimiz yandan bu yana çöküyor ve bu çöküş devam edecek. Bakarsak %10'luk düşüşler görmeye de devam edeceğiz. Ben altında düşüş bekliyorum. Altında olacak düşüşünde Bitcoin'e yükseliş olarak yansımasını bekliyorum. Çünkü altında Bitcoin bugüne kadar çoğunluk da diyeyim. Yani hep demeyeyim, sürekli diyemem sonuçta. Ama çoğunluk da ters işledi. Onu söylemem gerekiyor. Şu anda da Bitcoin'de son olarak hani tekrardan eklemek istediğim bir şey var. Üstümüzden gelen direnç aşılmak üzere ki bana sorarsanız ilerleyen günlerde aşılacak. Özellikle şurada oluşan üçgenden çok umutluyum. Şu üçgenin 44.000 aşılmasıyla birlikte ki 44.000 burada şurası oluyor. Yani şuraya gelmemizle birlikte ben yukarı yönlü devamın geleceğini ve şurada da harmonik formasyonumuzda belirttiğimiz 50.600 lira olacak bir yükselişin 50.590 demişiz hatta ama ben 50.600 diyorum. 50.600 lira olacak bir yükselişle birlikte oradan tekrardan ufak bir düzeltmeyle hani ben 44.000 lira daha olası bulurum öyle bir olayda. 44.500 lira kadar bir düşüş beklerim. Yani bakarsak oradan %12'lik bir yükseliş bekleyebilirim. Şu an %17'lik bir yükseliş bekliyorum. %17 yükseldikten sonra %12 düşebiliriz. Ancak bu da arkadaşlar bir fincan kulp oluşturur bize. Ve bir dakika, fincan kulp oluşturur, tekrardan basar gideriz. Onu söyleyeyim. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.